Şimdi AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM, biz en azından üçlü olarak bu yola beraber yürümeye kararı verdik.
Manşete hoş geldiniz. Günün cümlesi buydu. Daha fare doğurdu diyen oldu ya da çok önemli bir açıklama yapıldı diyen oldu ya da bir ittifakın adı kondu diyen de oldu. Erdoğan'ın bugün Kızılcahamam parti kampı vesilesiyle yapacağı açıklamaya kilitlenmişti son birkaç gündür kulisler. Tabii hepsi bir sürecin parçası. Yani dokuz Temmuz'da Abdullah Öcalan'ın videolu bir mesajının yayımlanması, on bir Temmuz'da P K K'nın silah bırakması ve Süleymaniye'ye çok geniş heyetlerle adeta çıkarma yapılması ve hemen ardından Erdoğan'ın on iki Temmuz'da bir açıklama yapacağının anons edilmesi, elbette beklenti yüksekti. O beklentiyi karşılamadığını düşünenler de var, karşıladığını düşünenler de var. Esasen ilk e, bunun anonsu işte bir parodi, bir yeni bir paradigma, yeni bir dönüşüm ya da ne bileyim yeni bir felsefi metin falan gibi e, köpürtenler de oldu. Bir genel af e, ihtimaline dikkat çekenler de oldu. Çok e, enteresan işler olacak, çok şaşıracağınız şeyler olacak diyen de oldu. Evet, şaşırtıcı gelişmeler var. Genel af ihtimali var mı yok mu buna bakacağız. Çok şaşıracağımız şeyler olabilir. Evet, çok şaşıracağımız konular olacak. Onların da altını çizeceğiz. Evet, DEM Parti e, hem bu konuda elini taşın altına koyması ve süreci götürmesiyle takdir topluyor hem de eleştiriliyor. Ama siyasete uzaktan bakan ve siyaseti bütün e, anekdotları ve argümanlarıyla takip eden ve anlamlandırmaya çalışan bizim gibi insanlar için ne eleştirilecek, yerden yere vurulacak. Eleştiri elbette olur da ne yerden yere vurulacak bir haldir söz konusu olan, ne de alkışlanacak, göklere çıkarılacak bir hal. Biz <laughs> elimizdeki e, maddelerle, malzemeyle veya verilerle e, bakarız. E, bir fotoğraf çekmeye çalışırız veya çektiğimiz fotoğrafı sizin önünüze koymaya çalışırız. Epey e, ciddi okumalar yaptım, dinlemeler yaptım, izlemeler yaptım. Onları ekrana getireceğim şimdi. Ve, ve belli ki e, bu çalışmanın ardından zannederim ki sizin de bir kanaatiniz oluşur, oluş, oluşacaktır. Başlayalım mı? Başlayalım. Biz A K P, M H P, DEM Parti olarak bu yolu beraber yürümeye karar verdik. Günün lafı buydu ve tabii bu bir ittifak olarak isimlendi.
Cumhur İttifakı'na DEM Parti katıldı gibi bir anlam ortaya çıktı. Esasen baktığınızda hem öyle bir anlam çıkabilir hem de çıkmayabilir. Yani DEM Parti'nin Cumhur İttifakı'na katılması anons edilmiş değil, DEM Parti de bunu kabul etmiş değil. Hali hazırda böyle bir anons yapılmadığı ve böyle bir kabul de olmadığı için bu doğru bir değerlendirme olmaz. Fakat devamında Erdoğan diyor ki sular tersine akarsa gereğini yaparız. Yani koşullu bir işbirliği zaten Erdoğan tarafından da ifade edilmiş durumda. Aksini düşüyor, düşünüyorsanız lütfen altına yazın. Pervin Buldan da zaten bunu reddetti. Bu ittifak bir süreç ittifakıdır, başka bir ittifak olarak algılanmasın dedi. Şimdi bir ittifakın altını çizmiş ama açıklamasında. Yani biz bir ittifak içindeyiz demiş. Elbette iktidar ittifakı, Cumhur İttifakı demiyor. Demez de ve belli ki demeyecek de. Strateji bunun üzerine e, oturtulmuş durumda. Fakat bir süreç ittifakının altı artık çizilmiş ve A K P ve M H P ile bir süreç ittifakı kurulduğunun kabulüdür bir yönüyle de. A K P, M H P, DEM. Biz en azından, ki açıklamada o var. En azından dinleyelim mi tekrar? Tekrar dinleyelim, bir daha bakın.
Şimdi AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM, biz en azından üçlü olarak bu yola beraber yürümeye kararı verdik.
Biz en azından. Gördünüz mü? Üçlü olarak bu yolda beraber yürüme kararı. Şimdi laflar güçlü. Fakat dediğim gibi bir iktidar ittifakı, bir cumhur ittifakı manası çıkmıyor. Ee, diğer yönüyle de şunun altını çiziyor. Yani Erdoğan'ın bir ajandası var, iktidarın bir ajandası var veya saray oligarşisinin bir ajandası var. O oligarşinin, o ajandanın istikametinde yürüyor her şey. Daha önce yayınları düzenli takip edenler hatırlayacaklardır. O gün altını çizmiştim, bir kere daha hatırlatıyorum. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beşte Macaristan dönüşü uçakta Erdoğan ne demişti? DEM Parti'yi kastederek mecliste ellinin üzerinde milletvekilleri bulunuyor. Derdi bu. Mecliste ellinin üzerinde milletvekilleri var. Bu elli kişi benim için çok önemli. Bundan sonraki yolculukta, bundan sonraki meclis çalışmalarında, yapılacak değişikliklerde siyaseti çok daha güçlü şekilde sürdürebilmesi DEM'e yeni avantajlar sağlayacaktır. Ki zaten altını çizdiği konu DEM eşittir elli milletvekili. Yani saray bu şekilde görüyor ve ona göre de belli ki bir strateji geliştiriyor. Devam etmiş bugünkü Kızılcahamam toplantısında ilk adım olarak mecliste bir komisyon kuracak, sürecin yasal ihtiyaçlarını konuşmaya başlayacağız. İşte o. O elli milletvekili bu açıdan önemli. Meclis, komisyon, yasal ihtiyaçlar, süreç. Sürecin yasal bir ihtiyacı var mı yok mu birazdan bakacağız da. Fakat e, buna Beşe Hozat da dikkat çekmiş. E, esasen Erdoğan'ın bahsettiği Yasal ihtiyaç, Bese Hozat'ın kastettiği yasal ihtiyaç değil. Kendisiyle ilgili yasal ihtiyaç. Ve dün ekrana getirmiştim. Bese Hozat dün e, şey yapıldıktan sonra, e, törenden sonra, silah bırakma töreninden sonra işte bu şekilde e, Bese Hozat'la birlikte on beş kadın, on beş erkek, otuz P K K gerillası geldiler ve silahlarını ağırlıklı olarak yirmi yedisi Kalaşnikov'muş bu arada. Birkaç da farklı silah var. E, bir platforma bıraktılar ve bu platform Bese Hozat tarafından ateşlendi e, ve yakıldı. Onun öncesinde Bese Hozat bir açıklama yaptı. E, ve bu açıklamanı, bu açıklama bittikten sonra, Kürtçesi de bittikten sonra irticalen, spontan, hiç hesapta yokken, gündemde de yokken metnin dışına çıktı ve mikrofon da önündeyken, hazır canlı yayında yapılıyorken veya kameralar kayıttayken bir açıklama yaptı. O açıklamada da tutuktu. Dili sürçtü, ığladı, yani dedi ve yarım kaldı. Yasal bir takım çalışmalara, anayasal düzenlemelere dikkat çekti. Ben dün ekrana getirmiştim. Bir kere daha ekrana getireyim ve bir kere daha yakından bakın.
Kuşkusuz bu tarihi girişimin başarıya ulaşması için çok ciddi e, hukuksal reformlara ihtiyaç var. Yasal ve anayasal düzenlemelere e, e, yani ciddi bir ihtiyaç var, gerekliliktir bunlar.
Böyleydi. Şimdi Erdoğan'ın kastettiği meclisteki komisyon ve sürecin yasal ihtiyaçları, Bese Hozat'ın kastettiği yasal ihtiyaçlar değil. Bese Hozat da onu söylemek durumundaydı. Metnin dışına çıktı ve söyledi. Yasal ihtiyaçlar bunlar değil. Erdoğan'ın yasal ihtiyaçları ayrı, Kürt tarafının yasal ihtiyaçları ayrı ve muhtemelen Kürt tarafının yasal ihtiyaçları Erdoğan'ın yasal ihtiyaçları karşılanırken belki arada e, ne bileyim tolere edilebilecek e, neviden bir, bir takım ihtiyaçlar karşılanabilir, bilmiyoruz. Fakat daha önemli bir konu var. Suriye'de de işler e, çok iyi gitmiyor. E, çünkü özellikle e, Türkiye'nin sonraki aşamada sadece e, Kürdistan tabir edilen ya da Güney Kürdistan tabir edilen A B D'nin Kuzey Irak dediği e, Irak Bölgesel Kürt Yönetimi ve P K K da zaten o bölgenin sınırları içerisindeki kamplarda bulunuyor. Mesele o da değil. İran tarafı var, Suriye tarafı var. Ve Suriye tarafı ile ilgili A B D'nin gözetiminde Şam'la Rojava Kürtleri arasında masa kuruldu ve çözümsüz olarak dağıldı bu masa birkaç gün önce. Çok da fazla dikkatlere gelmedi bu. Ve daha sonrasında A B D'nin Türkiye elçisi ve aynı zamanda Suriye özel temsilcisi, yani Tom Barrack'ın iki şapkası var.
Bağımsız Kürdistan olmayacak, bağımsız Suriye Demokratik Güçleri Devleti olmayacak. Artık Şam'la anlaşma yapma zamanı. Rojava Kürtlerini kastediyor, Mazlum Abdi'yi kastediyor. Eğer anlaşamazsanız sonsuza kadar dadılığınızı yapmayacağız dedi. Çok sert üst perdeden ve kabul edilemez. İşte Kürtler böyle diyor. Ve esasen diplomatik şeyden de yoksun, diplomatik nezaketten de yoksun bir açıklamaydı bu. Ve ne oluyor filan dedirtti. Şimdi Orta Doğu'da bir coğrafyadan bahsediyorsunuz. Evet, silahlı mücadeleyi sonlandırabilirsiniz ama Remzi Kartal'ın lafıdır o. Silahlı mücadeleyi sonlandırabilirsiniz ama silah bırakmazsınız. Neden? Orta Doğu gibi bir coğrafyada, bu kadar netameli bir coğrafyada bir taraf işte ulus devlet diyorsa Suriye'de tek devlet, tek millet, tek e, ne bileyim e, şey ordu falan gibi e, cümleler şekillenmeye başladı. Tek ordu, yani e, şiddeti kendi tekelinde, zaten şiddeti kendi tekelinde toplayan organizmaya devlet denir. Yani devletin klasik tanımlarından biri de budur. Haliyle Şam da doğal olarak şiddeti kendi tekelinde toplamaya çalışıyor. Yani diyor ki Suriye Demokratik Güçlerine, kardeşim ben hani sınır boylarında falan seni görevlendiririm ama ordunu ve işte silahlarını, teçhizatını bana devredeceksin. Benim şapkam altında tek ordu. Şimdi ondan dolayı bir çıkmaz var. Haliyle Suriye Demokratik Güçleri de silah bırakmayacak ve orada da netabeli bir hal var. Irak öyle, İran öyle. Orta Doğu coğrafyasında işler biraz zor. Şimdi dönelim Bese Hozat'a. Bese Hozat da e, Nu Medya'ya, e, Ajans France Press'e konuşmuş. Pek çok yere konuştu. Özellikle bu dünkü silah bırakma meselesiyle ilgili olarak. İkinci bölümünde diyor ki devletin her dediğine, Türkiye devletini kastediyor, hemen evet dersek şu sonuçla karşılaşmış olacağız. Başka gruplar da gelsin, silahlarını imha etsinler. İşte Suriye'yi, İran'ı kastediyor. Türkiye'ye dönüp teslim olsunlar. Bu yaklaşım temel alınırsa bizlerin ve yoldaşlarımızın akıbeti ya cezaevi ya ölüm olacaktır. Ama böyle bir dünya yok. Türk devleti de bunu böyle bilmeli demiş. Yukarıda da zaten biz dönelim meşru siyaset yapalım demeye getiriyor ki aynı şeyi A F P'ye, Ajans France Press'e de söyledi. Bizler bu kadar tecrübeden sonra Ahmet'te, Ankara'da, İstanbul'da demokratik siyasetin yürütücüleri, öncüleri olmak isteriz diyor. Ama diyor devlet şu anda bu noktada değil. Evet, bütün bunların hepsini alt alta koymak lazım. Devlet demişken Alişer Delek mühim detaylar paylaşmış ki bunu başka gazetecilerden de dinledim veya takip ettim. Ee, bu şeydeki silah bırakma töreninde oraya giden isimlerden biriydi Alişer Delek. Alişer Delek Habertürk'te bir pozisyonu var veya işte yorumculuk şeysi var. Orada zaten ekranda da bunu söylemiş ve yazmış da. Diyor ki önceki deneyimlerden ders alınmış Habur deneyimi, işte alanda propaganda olabilecek tek bir işaret yoktu falan filan böyle getirmiş ama şu sarıyla işaretlediğim bölüm alanın hakimi MİT görevlileriydi. K Y B yetkilileri bile onların gözünün içine bakarak hareket ediyordu. MİT mensupları ne derse oldu. Yani silah bırakma törenine A'dan Z'ye MİT koordinesinde, organizasyonunda ve oradaki işte gelen giden insanların da şeysi o yönde. Bu şeyler önemli, bu gözlemler önemli. Bu tabii Türkiye tarafından veya rejim diliyle konuşan bir gazeteci e, aktarımıydı. Erdal Er Avrupa'dan gitti ve töreni takip etti. Gazeteciler arasında upuzun da bir izlenim yazmış. Onun arasındaki bir iki paragrafı önemsiyorum. Biri şu. Türk, Kürt, solcu demokrat, hükümet yanlısı gazeteciler yıllarca karşı karşıya geldikleri bu ortamı şimdi paylaşıyor. Bu tablo savaşın sonucu. Kimi göz ucuyla süzüyor, kimi selam vermekte tereddüt ediyor. Adı konmamış bir ateşkes var ama istisnalar eksik değil. Ankara'dan DEM Parti aracına binip alana gelen bazı gazeteciler P K K terörü diye tweet atıyor. Amaç Ankara'ya bakın gerekeni söyledim mesajı vermek. Bu halden bile bir şey olmamış gibi gülümseyip insanların arasında dolaşıyorlar. Zehirli dilleriyle barış mümkün değil. Bu ırkçılığın, bu kötülüğün son bulması demek. Sunucu bu karmaşanın ortasında Soranice, Türkçe ve İngilizce anons yapıyor. Tören birazdan başlayacak. Devam. DEM Parti eş başkanlarını görüyorum. Yanaşıyorum, selamlaşıyoruz. Röportaj bir demeç diyorum. Sonra telafi ederiz diyorlar. Siyasetçilerle fotoğraf çektirmek isteyen heyecanlı seçmene benzetiyorum kendimi. Elimde medya haber mikrofonuyla kala kalıyorum. Mahir Üzmez şaşkınlıkla elinde kamerayla ne oldu diyor. Sonra telafi edeceklerini söylediler diyorum. Mahir kamerayı, ben mikrofonu bırakıyorum. Oysa bunun telafisi yoktu. Tören bir ilkti. Burada yapıldı ve bitti. Tekrarı olmayacak. Şimdi öyle. Şimdi gidiyorsunuz bir törene ama törendeki soğukluğu dikkat çekiyorsunuz. E, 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 dikkatinizi çekiyor. Tamam, yani Kürt tarafından gidenler milli istihbarat vurgusu yapmamış. Türkiye tarafından gidenler milli istihbarat vurgusu yapmış falan. Ama her ikisini bütün resmi görmek açısından birleştirdiğinizde ortaya bir gerilim çıkıyor. Ortaya bir gerilim filmi çıkıyor. Bir Kürt gazeteci Avrupa'dan kalkıyor gidiyor ve DEM Partililer bile ona soğuk davranıyorlar. Bir Türk gazeteci Türkiye'den gidip oraya gidiyor ve Milli İstihbarat'ın bütün saha kontrolünü ele aldığını görüyor. Ve bu isimler karşılaştıklarında aynı platformda birbirleriyle göz göze bile gelemiyorlar. Bir baş selamı bile yok. Böyle bir gergin bir atmosfer. Evet, tarihi bir olaydı fakat atmosfer de böyleydi yani. Bunu e, çapraz okumalarla ancak çözebilirsiniz. Şimdi dönelim tekrar Pervin Buldan'ın e, sözlerine. Yanlış yere çekilmesin, bu ittifak süreç ittifakıdır, başka bir ittifak olarak algılanmamalı dediği konuşma. Evet, neticede bir ittifakın altını çiziyor, bir süreç ittifakı diyor. Biz de bunun altını çiziyoruz zaten. Yoksa ben de e, iktidarla bir Cumhur İttifakı'na katılım falan gibi algılamıyorum. Ama neticede eskiden bir ayağı içeride bir ayağı dışarıda gibi bir hal vardı. Şimdi iki ayağı birden içeride gibi bir hal var. Mecliste komisyon kuracak, sürecin yasal ihtiyaçlarını meclis çatısında konuşmaya başlayacağız. Ama bu olay da Ekim'e kalmış gibi görünüyor. Yani bir genel af. Gerçekten şaşırtıcı konular olabilir mi? Şimdi ona geliyorum. En azından, şimdi bu vurgunun altını çizmek lazım. A K P, M H P ve DEM Erdoğan öyle dedi. En azından üçlü olarak bu yolu birlikte yürümeye karar verdik. Burada e, diğerlerini de katmaya çalıştıkları, bir Türkiye masası kurmaya, bir Türkiye ittifakı kurmaya çalıştıkları ama bunu başaramadıkları, C H P'yi, C H P'nin dışarıda kaldığı veya C H P'yi dışarıda bıraktıkları anlaşılıyor. Zaten tuhaflık da orada. Yani Batı'da üst üste operasyonlar, tutuklamalar yaşanırken mesela dünkü silah bırakma töreninin ardından herkes bu sabah bir C H P'li belediyeye veya birkaç C H P'li belediyeye daha operasyon bekliyordu. Tuhaf biçimde. Ve bu da yani tuhaf, bu da satın alınmış. Satın alınmış bu ihtimal. Olmadı neyse, ayrı bir konu ama yani o kadar olağanlaşmış ki her şey. Batı'da her gün C H P belediyeleri yara bere içerisinde. Üsküdar Belediye Başkanı'nı dinliyorum, Sinem Karataş. Diyor ki yani her gün diyor korku içindeyiz yani gelecekler, alacaklar, operasyon olacak diye. Tedirgin etti bu süreç bizi diyor. Şimdi herkes, bütün C H P'li belediyeler acaba yarın sabah bizim mi kapımız çalınacak diye beklerken ya da bize nasıl bir kumpas, nasıl bir operasyon ya da nasıl bir itirafçı ya da ne bileyim gizli tanıkla bir şey bizim hakkımızda organize ediliyor diye tedirginlik içerisinde e, sabahı sabah edemezken, Batı böyleyken Doğu'da da biraz evvel gerginliğin altını çizmeye çalıştım. Doğu'da da böyle bir durum var. En azından, evet, en azından meselesinin, kelimesinin altını çiziyorum. Peki cezaevi kapıları açılacak mı? Kelimelere indiğinizde Erdoğan'ın şu kelimeler önemli. Kızılcahamam kampında sabah yaptığı o kırk beş dakikalık konuşma. Erdoğan kırk beş dakikadan uzun da konuş, konuşma yapmıyor bu arada. Eskisi gibi böyle bir iki saatlik konuşmalar yok. Çünkü ancak o kadarına tahammülü var e, zihni ve e, fiziki olarak. Her neyse, biz bir adım atana her türlü kolaylığı sağlıyoruz. Çıkış yolu arayana kapıyı ardına kadar açarız. Bak işte bu. Çıkış yolu arayana kapıyı ardına kadar açarız. Kimse tedirgin olmasın. İşte bu kelimeler acaba cezaevi kapıları açılacak mı gibi bir e, ihtimali akıllara getirdi. Yani hiç kimse, herkes tabii konuşmaya kelime kelime bakıyor fakat hani bir şey yok. Hani afla ilgili, infaz düzenlemesiyle ilgili, kısmi afla ilgili acaba buradan bir şey çıkar mı? Hani çıkış yolu arayana kapıyı ardına kadar açarız. Biz anlaşırsak sizinle ya da siz bizim ne, ne bileyim e, hizamıza gelirseniz biz de sizi rahatlatacak bir takım tedbirleri hayata geçirebiliriz veya sizi rahatlatacak bir takım uygulamaları başlatabiliriz veya ne bileyim istediğiniz şeyleri veririz gibi bir şey. Şimdi bakın, bunun en bariz göstergesi Ahmet Türk'e verilen Süleymaniye izniydi, Süleymaniye vizesiydi. Kuzey Irak'taki, yurt dışındaki yani törene, silah bırakma törenine gidebilmesi için sekiz yıldır devam eden yurt dışı çıkış yasağının kaldırılması gerekiyordu. Ve şak diye kaldırıldı. Nerede bağımsız Türk yargısı? Üç gün önce buradaki törene katılabileyim diye yurt dışı yasağım kaldırıldı diyecekti Ahmet Türk. Üç kere kayyım atanan Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı. Birazdan ona da geleceğiz, ayrı bir konu. Ama nerede bağımsız Türk yargısı? İşte Türk, Türk yargısı budur. Türk yargısının fotoğrafı budur. Her yerde bunu kişinin, kişilerin önüne koyacaksınız.
Sadece Ahmet Türk değil, Sabahat Tuncel'le bir ismin daha yurt dışı çıkış yasağı kaldırıldı. Tak diye tamamen yani her şeyin siyasi olduğunu göstermesi yönüyle. Aa, Ahmet Türk'ün de gitmesi gerekiyor Süleymaniye'deki törene. sekiz yıldır da yurt dışı yasağı var, ne yapalım? Hemen kaldıralım. Bağımsız Türk yargısı. Temel sorular bunlardır. bir. Dem'le kent uzlaşısından tutuklanan, yerlerine kayyım atanan C H P'li başkanlar ne olacak? Çok net. DEM Parti ile kent uzlaşısı yapmışlar. DEM Partili kimi e, isimler belediye meclisine girmiş, belediye başkan yardımcısı olmuş, hepsini aldılar ve ondan dolayı Şişli'ye ve Esenyurt'a kayyım atandı. Terörden işlem görüldüğü için. E şimdi siz DEM Parti ile süreç ittifakı yaptınız. Kent uzlaşısı. Yani siz süreç ittifakı yapınca problem yok. E, kent uzlaşısı, uzlaşısı yaptı diye C H P şu anda kayyım atandı. Peki bu ikilemi iktidar giderecek mi? Yakın zamanda giderebileceğine ihtimal vermiyorum. Fakat zaman içerisinde olabilir. Belki de C H P'lilere özellikle suç örgütü, işte rüşvet, yolsuzluk odaklı olarak yürümelerin, yürümelerinin bir nedeni de bu. Süreç içerisinde Şişli ve Esenyurt kayyımlarına bir biçimde çözüm bulunabilir ama bilmiyoruz. Benzer bir durum barış akademisyenleri için de geçerli. Eldeki hukuku işletmiyor iktidar. A İ H M kararları orada, Anayasa Mahkemesi kararları orada. Yargıtay vesaire neyse kararlar, Danıştay kararları orada, idari yargı kararları orada. Hiçbirini uygulamıyor. Barış akademisyenleri, Barış akademisyenleri de barış bildirisine imza attıkları için o gün bugündür kapının önünde tutuluyorlar. Ve defalarca haklarında ihlal kararları geldi. Bir tanesini uygulasanız herkes rahat nefes alacak ama yapmıyorlar. Yani ayrıca bir paket yapmanıza gerek yok. Kayyım atanan DEM Partili belediyeler iade edilecek mi? Şimdi madem süreç ittifakı yaptınız, en azından en azından DEM Partili belediyeler, belediye başkanları, seçilmiş başkanlar görevlerine dönecekler mi? İhtimal. Demirtaş, Yüksekdağ başta olmak üzere siyasi tutsaklar tahliye edilecek mi? Yani bunun için yasal düzenleme yapmanıza gerekmiyor. Gerek yok. Anayasal düzenleme yapmanıza da gerek yok. Dilimizde tüy bitti. Daha yeni bu hafta Selahattin Demirtaş'la ilgili A İ H M yeni ihlal kararı verdi. Onu uyguladığınızda adam serbest kalacak. Bu kadar basit. Mevcut kanun ve kuralları uygulamanız yetiyor. Umut hakkı. Abdullah Öcalan için uygulayabilirsiniz yirmi beş seneden sonra. Ee, Abdullah Öcalan'ın hiçbir mesajında işte efendim kendisiyle ilgili bir şey istemedi falan tezine de çok fazla katılmıyorum. Avukatlar umut hakkı için başvuruda bulundular ve reddedildi. Yani e, Abdullah Öcalan'ın böyle bir durumu olsaydı avukatlarına söylerdi, umut hakkı için başvurmayın derdi. Ama umut hakkı için başvuruldu ve reddedildi. Yani Abdullah Öcalan için yasal bir düzenleme yapmanıza da gerek yok. yirmi beş yılı içeride doldurmuş epeyce Kürt tutsak var içeride. Kürt siyasal hareketi mensubu insan var. on sekizinde, on altısında, yirmisinde girmiş, yaşı elliye geldiği halde otuz yıldır çıkamayan insanlar var. Ve hala onları tahliye etmiyorsunuz ve umut hakkından yararlandırmıyorsunuz.
Yasal bir düzenlemeye ihtiyaç yok. İnfaz düzenlemesine falan ihtiyaç yok. Hiçbir şeye ihtiyaç yok. Eldeki kanunları çalıştırın, eldeki mevzuatı uygulayın, A İ H M kararlarını, A Y M Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulayın. İçeride siyasal tutsak kalmaz zaten. Fakat iktidarın gerçekten böyle bir derdi var mı? Ahmet Türk'e bu sorulmuş, göreve iade sorusuna yanıt vermiş. Bu aşamada C H P'li belediyelere kayyım atanırken böyle bir şey olmasını istemem. Bunu kabul etmek istemem. C H P'li belediyelere kayyım atanırken önce onların iade edeceksiniz diyor. Sonra diyor beni iade edeceksiniz. Çok güzel bir duruş. Yani önce Esenyurt Belediye Başkanı ve Şişli Belediye Başkanı kayyımları çekilecek C H P'nin, sonra biz diyor. Güzel bir duruş, yerinde bir duruş. Öyle de olması gerekir. Bakın Bülent Çelik çizmiş, çok güzel. Silivri cezaevi tabelası indirilmiş, Belediyeler Birliği. <laughs> Kim buraya bunu astı diye soruyor. Öbürü de gece kendiliğinden husule gelmiş. Çok da güzel bir kelimedir. Yani böylelikle kelime de öğretiyor Bülent Çelik. Teşekkürler. Bu. Durum bu. Haliyle yani bir komisyon kurulma, yasal ihtiyaçlar falan. Genel af. Türkiye'de iktidarın hiç düşünmeden ve bu konunun önüne arkasına bakmadan ve gerçekten bir barış, bir kucaklaşma arzu ediyorsa derhal e, devletin devlete karşı işlenen suçlar çerçevesinde, ki devlet ancak bunları affedebilir. Ne bileyim hırsızlıktır, cinayettir, tecavüzdür, bu tür şeyleri affetme yetkisi yoktur. De, kendine karşı işlenen suçlar çerçevesinde bir genel affı, siyasi suçlara yönelik olarak genel affı derhal, terör suçları derhal ilan etmesi lazım. Terör suçları derken şiddete bulaşmamış terör anlamında söylüyorum. Yoksa bir yerde bir bombalı eylem yapmışsa onun elbette yasalar çerçevesinde bir karşılığı var. Dolayısıyla hukuksal reforma ihtiyaç var. Bu yapılırsa süreç ilerler fikrine katılmıyorum. Hukuksal reforma falan ihtiyaç yok. Ama eğer illa bir şey yapılacaksa bir genel af çıkması gerekiyor. Peki yakında, yakında böyle bir ihtimal ve olasılık var mı? Yok. Neden yok? Çünkü e, bir iktidar özellikle uzunca bir sürede kaldıktan sonra yönetimde, Erdoğan gibi yirmi üçüncü senesi, kendine göre farklı istikrarın, farklı güç dengelerinin peşinde koşar ve ondan o dengeyi bozacak bir şey yapması, yapmasını beklemek olanaksızdır. Beklenmez de zaten. Yani yüz yıllık Cumhuriyet tarihinden bahsediyoruz. Bunun neredeyse dörtte biri kadar bir sürede adam iktidarda. Düşünebiliyor musunuz? yüz yıllık Cumhuriyet tarihinin yaklaşık dörtte biri kadar bir süredir iktidarda.
Bu insan genel af çıkaracak, demokratikleşecek, insanlarla kucaklaşacak. Çok da fazla salaklaşmamak lazım. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla yeni bir hukuksal reforma falan da ihtiyaç yok. Bakın yani Özgür Özel, bugün konumuz o değil ama Manavgat'la ilgili olarak, ya şimdi Manavgat'ta bu baklava kutusundaki rüşvet hikayesinin nasıl düzmece ve nasıl plan, kurgu olduğunu anlattı. Ve hemen ardından da savcı şey açtı. Şey suç duyurusunda bulundu veya da ne bileyim soruşturma açtı. Hı. Soruşturma açarken diyor ki Özgür Özel isimli siyasi parti lideri olan milletvekili kişinin böyle bakıyor, hasmane bakıyor. Ve zaten Özgür Özel'in kendi de açıkladı. Biz, siz gelirseniz bizi yargılayacaksınız. Dolayısıyla yani savcılar falan direkt rejimin birer aparatı, birer kurşun askeri olarak çalışıyor. Ayrıca <laughs> Manavgat'ta işte Manavgat Belediyesi'ni A K P çökertmeye çalışmış. Onu anlattı örnekleriyle. Belediye meclisi üyelerini birer birer tutuklayarak, işlem yaparak falan. İşte yerine de kimse atanmadan hemen belediye meclisinde bir hızlı oylamayla A K P'li birini oraya çizdirmeye çalışıyorlar. Fakat şeye bakın. Çok fazla detaya gerek yok. Savcının eşi ilçe seçim kurulu başkanı. Yani ilçe seçim kuruluyla savcı birlikte hareket ediyorlar. Savcı belediye meclisi üyelerine tutuklama çıkartıyor. İlçe seçim kurulu da hemen derhal işte efendim o konuda devreye giriyor falan. Şimdi bunlar tabii biraz e, ne derler şey yapılınca, e, deşifre olunca şimdi geri adım atmış gibi bir hal var ama ülkede, ülkenin hali bu. Şimdi bu da çok konuşuluyor. Türk, Kürt, Arap birse o zaman Türk vardır, Kürt vardır, Arap vardır. Ayrıştıklarında, bölündüklerinde mağlubiyet, hezimet, hüzün vardır. Yani Türk, Kürt, Arap kardeşliği üzerine bir konuşma yapmış. Buradan da herkesin genel olarak şey, doğru da o. Bu bir ümmet veya ümmetçi yaklaşım. Kesinlikle öyle. Türk, Kürt, Arap'tan kastedilen Sünni İslam çerçevesinde veya parantezinde birleşecek Türk, Kürt, Arap. Peki hangi Türk? Türkiye'deki Türkleri kastediyor. Hangi Kürt? Hangi Kürt? İşte o biraz soru işareti. Türkiye'deki Kürtler mi? Çizginin dışındaki Kürtler dahil mi? Arap derken hangi Arap? Suud mu? Şam mı? Irak mı? Hangi Arap? Mısır mı? Bilmiyoruz. Ama burada kasıt bu. Yani yeni Orta Doğu şekillenmesi içerisinde işte biz de Türk, Kürt, Arap bir araya gel. Yani burada Kürt parantez, yani DEM Parti'yi bunu bu çerçevede ele almak lazım. Türk diyerek Türkiye'deki siyasal partileri kastediyor. Kürt diyerek de işte Kürt, işte açılım, P K K, neyse silah bırakma, DEM Parti meselesi. Arap diyerek de Suriye'deki şekillenmeyi oku- okuyabiliriz. Yani bu şekilde daraltabiliriz. Ama evet bir İslamcı söylem midir? İslamcı söylemdir. Ümmetçi söylem midir? Evet, ümmetçi söylemdir. Ortak payda İslam, Müslümanlık ortak paydası mıdır? Evet, öyle bir ortak paydadır. Fakat e, Arap diyerek bütün Orta Doğu'ya genelleme doğru olmaz. Arap'tan kasıt Suriye Arabı, Kürt'ten kasıt DEM Parti, Kürt siyasal çizgisi, Kürt, Türk'ten kasıt da mevcut ulusalcı Türk çizgisi. Haliyle bu e, Sözcü çizgisinin filan çok da fazla neden kapalı olduğu şu anda da anlaşılıyor. Sözcü çizgisinin falan çok fazla telaşlanmasına gerek yok. İşte bugün böyle bir manşetle çıkmış. Apo postörü önünde dizildiler. Sahnede poz kesip e, silah yaktılar falan işte böyle. kırk yıllık ihanete yarım saatlik şov diyerek e, sürecin karşısında durmuş Sözcü gazetesi. Hatta Saygı Öztürk de son eylemleri on iki askerimizi şehit etmek oldu diyor. Halbuki on iki askerin şey, şehit olmasında e, örgütün en ufak bir dahli yok. Bilakis e, teslim etmek istemişler. Türkiye tarafı yanaşmamış. Yani böyle böyle detaylar da var. Tabii kimse karşı taraftan gelen açıklamaları dinlemiyor. Ayrıca orada büyük bir beceriksizlikle onlar şehit oldular orada askerler. Fakat ben orada değilim. O soruşturmaya girmeyeceğim. Fakat Sözcü'nün duruşunu anlatmaya çalışıyorum. Tam da bu aşamada Halk T V açıkken Sözcü'nün kapatılması biraz daha iyi anlaşılıyor gibime geliyor efendim. Neyse, bağlayalım yavaş yavaş. Son tahlilde Yektan Türk Yılmaz güzel kitabın ortasından yazmış. R T'nin ilan ettiği otoriter Sünni lider kültü ittifakının hedefi sandık değil, mecliste kalkacak dört yüz eldir. Bu ittifakın sandıkta Kürt seçmende umulan karşılığı bulması çok çok zor. Velhasıl taşlar yerine oturduğunda en büyük fatura Dem'in önüne gelir demiş. Ergun Babahan, Türkiye siyasetinin içerik ve geleceğinin reis, başbuğ ve önder tarafından belirleneceği, siyasi partilerin sadece figüran olacağı bir döneme girdik. Buradan demokrasi beklemek gerçekçi değil derken Sevan Nişanyan'la bağlayalım. İleride tarihçiler bu tarihi günü değerlendirirken Dem bu tuzağa nasıl düştü sorusuna cevap arayacaklar, bulamayacaklar diye süreci özetlemiş. Biraz negatif oldu son cümleler ama katıldığım manasına değil, farklı görüşleri de duyun manasına getirdim. Bunları bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.